Herkese merhaba. Damla Şahin'le beraberiz. Diyetisyenimiz, yine çok merak edilen bir konuyu soracağım sana Damla. Sirkeyle zayıflayabilir miyiz?
Evet, herkesin aklındaki zaten en büyük soru. Bir sirkeli su çok sorulur, bir de limonlu su çok sorulur. Böyle ikisi diyet dünyasında birazcık mucizevi görülen besinler. Biz bugün sirkeyi konuşacağız. Aslında sirke dediğimiz şey elma suyunun, elma sirkesi en çok kullanılan sirke. Elma suyunun fermente olmuş hali, yani fermente bir besin. Fermente besin olması ne demek? Bizim nasıl işimize yarar, nasıl bir faydası vardır dersek en başta sirkenin yararı bağırsaklarımız için. Probiyotik özelliğinden dolayı oradaki iyi bakterileri beslediğinden hem genel sağlığımızı olumlu etkiliyor hem iştahımızı kontrol altına alıyor. İştahımızı kontrol altına alması demek, tokluk sağlaması demek, tabii ki kilo vermeye yardımcı olması demek. Ama hani şu şöyle bir şey değil. Ben elma sirkesini lıkır lıkır içtim, yağlarım da böyle güzel güzel yandı gibi bir şey değil. Dolaylı yoldan iyi bakterileri arttırıp probiyotik özelliğiyle bağırsak dengesini, florasını olumlu etkileyip bize yararları olabilir. Bazı fare çalışmalarında yine yağ yakımını destekleyen genleri aktive ettiğiyle alakalı çalışmalar var ama bunlar hayvan çalışmaları. Direkt bize bunu alıp evet kesinlikle yağ yaktırır demek mümkün değil. Mide bağırsak probleminiz var mı? Mesela gastritiniz varsa size uygun olmayabilir. Herkese öneremeyiz. Ama onun dışında vitaminden, mineralden çok zengin, hem cilt güzelliği için maskelerde de var ya zaten böyle.
Evet.
Cilt güzelliğini etkileyen, vücutta birazcık detoks etkisi yaratan bizim için çok önemli ve faydalı besinlerden biri diyebiliriz sirkeye.
Nasıl tüketmeliyiz sence? Önerin ne oluyor bu konuda?
Şöyle, sirkenin biraz zaten bildiğimiz gibi keskin bir tadı var. Ben mesela su içerisinde tüketemiyorum. Suyun içerisinde tüketen çok rahat danışanlarım var. Seviyorlar da tatlarını. Birazcık balla karıştırıp belki tüketilebilir. Doğal böyle bir çay kaşığı bal, ılık su içerisine birkaç damla limon, sirke. Sabah onu tüketebilirler. Bu şekilde gerçekten lezzetli oluyor. Çubuk tarçın da eklersek içerisine kan şekerimizi de dengeli götürür. Ama benim gibi suda tüketemiyorsanız sizi çok iyi anlıyorum. En güzeli bence salatada oluyor. Böyle salatalara ekleyebilirsiniz, yemeklere ekleyebilirsiniz. Bir de bal sirkesi var. O da gerçekten çok faydalı. Biraz daha tadı daha az keskin diyebilirim. Onu da tavsiye ederim eğer elma sirkesi olursa.
Bir de alıç sirkesini duyuyoruz sıkça. Alıç sirkesi.
Evet, o da çok doğal. Gerçekten direkt yağ yaktırmasa da bizim vücudumuza çok faydalı olan ve sağlığımızı destekleyecek sirkelerden biri. Yalnız bir tatlı kaşığını çok geçmeyelim. Yani sirke faydalı diye zarara çevirmeyelim. Bir tatlı kaşığı, maksimum 2 tatlı kaşığı çok seviyorsak ve dokunmuyorsa midemize yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Onu da burada uyarı yapmış olalım.
Çocuklar da herhalde değil mi? Çocuklar için de çok uygun bir yöntem değil. Çünkü obezite gitgide yaşı da düştüğü için özellikle sormak istedim.
Aslında çocuklarda da kullanılabilir ama zaten gribal enfeksiyonlara karşı sirkenin yine iyi geldiği daha çok halk arasında biliniyor. Yani kesin evet diyemiyoruz çünkü birçok faktör var. Yani beslenme dışında uyku, stres, hani bunu direkt saptamak çok zor ama potansiyel faydaları var. Çocuklarda da yine mide bağırsak problemi yoksa özellikle gribal enfeksiyon dönemlerinde de faydalanabilir sirkeden.
Kullanılabilir. Çok teşekkür ediyorum Damla.
Evet.
Sirke konusu önemli çünkü çok araştırılıyor ve hepimizin bir mucize besin arayışı da var bu anlamda kilo vermek adına.
Evet.
Ama sen de söylüyorsun, bu bir mucize yaratmıyor ama faydası var.
Evet. Ama bir diyetin, sağlıklı diyetin parçası olmasında kesinlikle yarar var diyorum ben.
Özellikle sağlıklı beslenmeye dikkat ettiğimiz, hani diyet yaptığımız dönemlerde o zaman listemize ekleyebiliriz.
Evet. Ekleyelim.
Gönül rahatlığıyla.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Damla bu konuda aydınlattığın için.
Rica ederim, ne demek. <chuckles>
Evet sevgili izleyiciler, yükseleniniz sağlık olsun diyoruz. Hem de bize abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.